İstanbul'da sahte içki kaynaklı ölümler ve zehirlenmeler artarak devam ediyor. Son dört günde otuz sekiz kişi sahte içki sebebiyle hayatını kaybederken içkilerin ekmek üretim tesislerinde ve tekel bayilerinde plastik şişelerde satıldığına dair detaylar ortaya çıkmaya başladı. Sahte içki üretip sattığı tespit edilen ve gözaltına alınan on beş kişiden dördünün kasten adam öldürme suçundan tutuklandığı açıklandı. Başakşehir'de sahte içki satan bir lokantanın sahiplerinin pişkin savunmaları ise pes dedirtti. Görünürde Özbek ekmeği satan işletmede sahte içki satarak on kişinin ölümüne sebebiyet veren sahtekarların sorgularında yaşanan ölümler benim sattığım alkolden dolayı olsaydı ben de ölürdüm şeklinde savunma yaptığı açıklandı. Diğer yandan Fatih'te bir tekel bayinde ölüme götüren sahte içkinin satıldığı anlar böyle kaydedildi. Plastik su şişesine doldurulmuş içkiyi alan vatandaşın hayatını kaybettiği açıklandı. Güvenlik kamerasıyla kayda alınan ve kamuoyuna açıklanan videoda şahsın işletmeye geldiğinde rafta duran şişenin satıcı tarafından hiçbir şey söylemeden poşete koyarak verdiği görülüyor. Daha fazla kişinin hayatının yanmaması için söz konusu işletmelerin ve işletme sahiplerinin isimlerinin acilen ifşa edilmesi ve kamuoyuna duyurulması gerekiyor.